Canlarım selam. Ben matematiği fısıldayan adam yine yeniden bomba gibi zımba gibi video ile karşındayım. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin değerli kardeşim. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? ÖSYM'nin son 5 yılda çıkmış soruların tıpkısının aynısı serisinde dizilerle karşındayım değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde, umarım her şey her şey gönlünce gidiyordur. Hocam neden bu videolara birazcık ara verdin dersen eğer, iyice konu eksiklerini kapatmanı, bu videoları iyice özümsemeni istedim. O yüzden bugünden itibaren seri bir şekilde logaritması, trigonometrisi, limit türev integrali hepsi kanalda olacak. Hiç ama hiç merak etme. Nasıl ki bu yolculuğa çıktığımızda 15 Haziran 2023'te seni yalnız bırakmayacağımı söylediysem, terimin son damlasına kadar, sınavın son anına kadar yanında olacağımı hiç ama hiç merak etme. Hiç tereddüte düşme kardeşim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Hocam bize neyden bahsedeceksin? Şöyle bir göster hele. İlk başta bir analizini yapalım dizilerin. Nedir hocam? Analizler kastın ne hocam? Dizilerden 2023'te 2 tane soru gelmiş gördüğün gibi. 2022'de 1, 2021'de 1, 2020'de yine 2 tane, 2019'da da bir tane gelmiş. Hocam 23 ve 20'de neden ikişer tane geldi dersen, 2020 malum pandemi yılı, 2023'te maalesef ülkemizi derinden sarsan deprem yılımızdı ki buradan depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bu yıllarda ÖSYM limit türev integrali kaldırdığı için nereye sığmış hocam? Dizilere sığmış ki diğer yıllarda da en az bir soru gelmiş. O yüzden YKS 2024'te bir soru gelecek. Zor değil. Asla değil. Bu videoya gelene kadar belki de hiç diziler yapamıyor olabilirsin. Belki ilk defa dinleyeceksin. Emin ol videonun sonunda bu 7 soruyu çözdükten sonra sana dizileri yaptırıyor olacağım. Lütfen o yüzden eşe, dosta, akrabaya, sevdiğine, sevmediğine, sınava girecek her gencimize bu videoyu ulaştırmanı senden rica ediyorum. Onların geleceği, onların istikbali için. Ne diyoruz o zaman? Bütün alıcılarını açıyorsun. Özellikle anında bak ben de şurada köşeye bıraktım, ters kapattım. O organ gibi olan cep telefonunu kendinden bir uzaklaştır. Bütün seni engelleyecek bütün kötü olayları kapının arkasına bırak. Videoya fokuslan. Gel. Geldim birinci soru ne demiş öğretmenim bana? Haydi bakalım. Şimdi diyor ki ilk terimi B1 3. Tamam. B2 9 bölü 2 olan geometrik dizisi ile bir dur ya, bir dur. Geometrik dizinin hocam ben bilmiyorum. Gel. Bn eşittir B1 çarpı R üzeri n eksi 1. Ne demek hocam bu? Bn genel formülü demek geometrik dizinin buradan bulunacak. B1 dediğin ilk terim, R dediğim ortak fark, n eksi 1'de n ise kaçıncı terimi arıyorsan n sıfırdan büyük pozitif olacak. Aman dikkat.
Bir örnek verelim hemen. Mesela 3, 9, 27, 81 olsun. Benim A birim kaç? 3. Ortak farkım kaç? Kaç gidiyor kanka bu? 3, 3. O zaman hemen formülü yazalım bak. A N diyeyim ben mesela buna. İlk terim 3. Ortak farkım 3. Üzerinde n eksi 1. Diyelim ki dördüncü terimi arıyorum. N yerine 4 koy. 3 üzeri 3 27. 3 ile çarp. Aha da sana bak dördüncü terimi verdim. Bu kadar. Dert yapacak, dert edecek hiçbir şey yok geometri dizide. Bunu yazdım. Devam et hocam soruyu o zaman. İle ortak farkı bu geometrik dizinin ortak çarpanı olan AN aritmetik dizisi veriliyor. Dur hocam. Ben aritmetik dizi bilmiyorum. Hemen öğretelim gel. AN A ilk artı n eksi 1 çarpı R. Bu da aritmetik dizinin genel formülü. Yine A ilk dediğim yani A1 de yazabilirim oraya. N dediğim yine aynı. Kaçıncı terim oldu? R dediğim ortak fark. Şimdi bana diyor ki geometrik dizinin ortak çarpanı ile, niye çarpan diyor? Çünkü çarpım durumunda. Geometrik dizinin ortak artanı ya da ortak çarpanı aynıymış diyor. Tamam abi, ikisinde de R'ler eşit. Okey. Ne demiş bir de bana soruda altın bilgi? B5 A9 ise diyor A1'i bul diyor. O zaman ben bir kere B'deki ortak farkı bir bulayım. Nasıl bulacağım hocam? B1 var, B2 var kankacığım. B2 B1'in ne fazlası? R fazlası. B2 gördüğün yere 9 bölü 2'yi çaktın. B1 3 R'den kış kış gitti. R'yi buradan ortak farkı her iki dizi için kullanacağın ortak farkı kaç buldun? 3 bölü 2. Hocam peki ben bunu buldum da ben buradan B5'i bulabilir miyim? Tabii ki. B5 B birinci terimden kaç uzakta? 5'ten 1 çık 4. O zaman R üzerine diyeceğim 4. B5'i arıyorum. B1 soruda bana verildi 3. R'miz ne hocam? 3 bölü 2'nin 4. kuvveti. Orada parantezin kuvvetini aldın. 81 bölü 16. 3 ile çarp. 243 bölü ne geldi? B5 16 geldi. Aynı zamanda bu kime de eşit? A9'u da eşit. Bak şurayı şöyle boyayalım kaçmasın. A9'u buldum. Bak şöyle çiziyorum. Ne istiyordu benden? A1. Peki ben A9 yerine şunu yazabilir miyim? A1'in kaç fazlası normalde? 9'dan 1'e kaç terim var cancağızım? 8. O zaman A9 eşittir A1 artı 8'de. Süpersin. A9'u biliyorsun. 243 bölü 16. A1'i arıyorum. Ortak farkı sorunun başında ne bulmuştum? 3 bölü 2. Fışk fışk gitti. 12'yi karşıya at. 243 bölü 16 eksi 12 eşittir A1'den. 12 kere 16 192. 243'ten 192 çıkarsak cevabımız A1 kardeşimizin cevabı. Gel boyayalım onu bir de. Ne gelecek? 51 bölü 16 gelecek. Bir tane soruyu gömdün lan. Cebe koydun ayeti. Daha ne olsun? Gel. Nefes alamayanlar var diyorlar birileri. Yok ya, daha yeni başladık, daha bir şey yapmadık. Gel. Geldim 2023'ün diğer sorusuna.
AN lan bu n'leri niye unutmuşuz oğlum, buradaki n'leri lan biz, tövbe estağfurullah. Allah'tan oradakileri unutmuşuz. Çok da işimize yaramayan yerde yani. Sorunun içinde unutsak cır. Hocam n'leri unutmuşsunuz. <laughs> Gel. Gerçel sayılar dizisi her n pozitif tam sayısı için dıt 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 eşitliği sağlanıyor. A1 0, A3, A4, A5, A6. Şimdi hocam yukarıdaki formülü sırayla bak şimdi. N eşittir 1 için diyorum. 1 yukarıdaki formülü yazıyorum. A1 eksi 1'in n'inci kuvveti ne eder? Eksi 1'in birinci kuvveti pardon eksi 1. A1 1 daha 2. 3 üzeri 1'den ne etti burası? 3. Süper. A1'i ne vermiş bana? 0. Hemen buradan A2'yi ne buldu benim cancağızım? Eksi 3. Bak bu cepte dursun. Şimdi hocam N2 için. Şimdi çünkü A3, A4, A5, A6'yı bulmam lazım. Adım adım gideceğim. N2 için verdim, kaçırma. A2 eksi 1'in çift kuvvetinden ne oldu burası? Artı 1. 2 1 daha A3. 3'ün karesi oldu. A2 yukarıda ne buldun cancağızım? Eksi 3. Diğer tarafa atarsan A3'ü 3'ün karesi 9. 3 de oradan gel. 12 buldun. Al sana A3 cepte. Devam. Hocam n eşittir 3 için dersem. Tamam diyelim kardeşim, ayıpsın. A3 eksi 1'in üstündeki n'e 3 yazıyorsun bu sefer. 2 değil 3. Eksi 1'in tek kuvvetinden ne olacak? Eksi. Alt tarafa da 3 yazdın. 3 1 daha A4. 3'ün neyi oldu burası? Küpüsü. Hocam A3'ü ben 12 bulmuştum. 27'yi buraya A4'ü karşıya atarsan A4 kardeşimize ne bulduk hocam? Eksi 15 bulduk. Al bak boyaya boyaya adım adım gidiyoruz. Kimleri bulduk şu ana kadar? Gel boyayalım. A3 bizle, A4 bizle, A5 ve A6 kaldı. Devam abi o zaman. N eşittir 4 için burası A4 eksi 1'in 4. kuvveti artı 1 A5 3'ün 4. kuvveti. A4 ne hocam? Eksi 15. Burası ne ediyor? 81. Diğer tarafa atarsan dur maviyle yazıyorduk. Senkron karışmasın. Sonra hocam farklı renkli yazdınız hocam falan diye bana dövüşüyorsun abi. Dövüşme. 81, 91. A5 ne geldi cancağızım? 96. Al bunu da boyadım. Son olarak kimi bulacağız? Bitmeyen soru yapmışlar. A6'yı gel. N5 için A5 eksi 5 eksi 1'in 5. kuvveti eksi A6 3'ün 5. kuvveti de 243. A5 ne hocam? 96. 243'ü buraya onu diğer tarafa atarsam A6'yı ne bulacağım hocam? 243'ten 100 çıksam 143. 4 artırdım 139 mu ediyor? Lan kesin yanlış çıkıyorum da. Ben şurada altlı üstü çıkayım mı hocam? Bak kesin. Ben şimdi hata mata yaparım abi. Cır diye altıma yaparım. Bak yapıyormuşum zaten. 13'ten 6 çıktık. 7.
Burada 13'ten 9 çıktım 4. 147. Ama nasıl 147? Eksi 147. Şimdi hocam burada pozitifleri topladım 108. Negatifleri topladım. Orayı dikkatli toplayalım. Eksi 160 ne geldi? 2. Ben bu iki arkadaşı toplarsam cevabı eksi kaç bulacağım canlarım? 54 bulacağım. Aha da sana 2023'ün ikinci dizi sorusu içinden geçtik. Herkes iyi değil mi? Bakayım. Evet, yüzler gülüyor. Güzel maşallah. Gel. Geldim teacher. Çok easy bir sorudayız. Çok. Ne olmuş ya hocam? Vallahi çok easy, bak kaçırma. İkisi de ne dizi? Aritmetik, tamam. Buradan buraya kaç artmış bu? 6. Buradan buraya kaç artmış? 8. Kaçırma. 6 arttığında ne artmış? 8. Bak bu A, bu B sırası olsun. 7'den 16'ya ne arttık? 9. Bura ne arttı diyorum. Hocam aritmetik dizisi değil mi? Artış miktarı sabit gidecek. O zaman burada bir içler dışlar yap oran orantıdan. 6 çarpı soru işareti 9 çarpı 8'den soru işareti ne bulduk? 12. Yani burası kaç artacak? 12. 9 12 eklersen K minnoşumuzu kaç bulacaksın cancağızım? 21 bulacaksın. 15 saniye lan soru. 2022'nin sorusu. 15 saniye. Gel. Daha da yapamıyorum diye. Vallahi kafa göz dalarım ha. Aritmetik diziyi anlattım. Geometri anlattım. Daha da 4 tane sorumuz var. Rahat rahat. Arkanı yaslan güzelce dinle beni. Bir AN aritmetik dizisi için hemen hatırlatma yapalım mı? Gel. AN A1 artı N eksi 1 çarpı R'ydi genel formülümüz. Okey. A2 eşittir 2A1 artı 2. A4 artı A20 44 ise A8 kaçtır diyor. Şimdi bana verilen şu ilk eşitlikte A2 yerine ben A1 artı R fazlası 2 tane A1 artı 2 yazdım. A1'i buraya attım. 2'yi karşıya attım. A1 ne hocam? Ortak farkın, bak ortak farkın 2 eksiği kadar. Bunu şöyle bir yazdım. Ne olacak ki hocam? Gel, gel. A4 ve A20'yi A1 türünden yazıyorum. Kaçırma. A1 artı A4'ten A1'e kaç terim var kanka? 3. 3 tane R. 3 tane D de diyebilirsin. Fark etmez. Artı A20. A1'den kaç tane var? 19 mu? A1 artı 19R eşittir 44. Tamam. 2 tane A1 artı 22R eşittir 44. A1 yerine R eksi 2 yazar düzenlersen 2R artı lan yazamadık lan 22R eksi 4 eşittir 44. 24R 48'den ortak fark kaç geldi senin dizinin? 2. Güzel. Ne arıyordum öğretmenim ben? Ben A8 arıyorum. A8 yerine A1 artı A1'den kaç fazla? Aramızdaki fark kaç? 8'den 1 çık 7. 7 tane R veya D de yazabilirsin. Onu dert etme. Yani R, D ikisinde ortak fark. Şimdi bazen geometride R'yi bazen aritmetikte D'yi kullanma hiç fark etmez. Dert etme onu.
Hocam E hocam. A1 neydi? R eksi 2 idi. Yerine yaz bakalım. Burasının cevabı ne oldu? 8R eksi 2 A8. Hop şuraya 2 patlat. 16 2 çık. Benim A8 kardeşim ne gelecek cancağızlarım? 14 gelecek. Gel şu ilk sayfaya şöyle bir kuş bakışı bakalım abi. Rönesans tablosu gibi bak 4 tane soruyu gömçürdük. Aman nefes molasına falan gerek yok ya, gel. Yorulmadın daha, gel. Ne çözdük ki, minnoş minnoş takılıyoruz. Geldik 2020'ye. Çok ince bir soru, aman aman değil mi dinle. Bütün terimleri pozitif, ortak çarpanı R olan AN geometrik dizisi için hatırlatalım mı geometrik diziyi? AN A1 R üzeri n eksi 1'di. Tamam hocam. Vermiş, eşitliklerini verdi. A5 kaçtır diyor. Şimdi bak. Senin soruya cumburlup şu eşitlikten dalman lazım. Neden hocam? Ben A8 ve A6'yı A4'e benzetsem. Nasıl hocam? A4 çarpı R üzeri 4. A6'yı da A4 çarpı R'nin karesi artı 72 tane A4. A4'ler her yerde çüçüv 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 sildik mi? Sildik. R üzeri 4. R kare ve 72 buraya al. Eksi R kare eksi 72 eşittir 0. Hocam R kare R kare 9'a 8 eksi artı eksi 9 R kare artı 8 ortayı verdi. Buradan R kare 9 R kare eksi 8 ortak fark negatif gelemez. Çünkü ne diyor? Bütün terimleri pozitif diyor. Aman dikkat. R buradan ne gelecek ortak fark? 3. Soru bitti. Neden teacher? Hemen gel. Allah Allah, o nasıl bir oktu lan tablet? Sen de bizi yarı yolda bırakıyorsun. Ayıp sana. Ha. Affettirdi kendini. A1 1 bölü 3 artı 3'ten. Ortak fark 3 hocam. A1'i ne bulduk hocam? 10 bölü 3, kaçırma. Ne istiyor benden lan bu bitches? A5. A5 eşit A1 çarpı ne diyeceğim hocam? A1 çarpı R üzeri 4 demem lazım. Doğru mu? Doğru. Peki A1 kaç? 10 bölü 3. Aman aklına orada aritmetik diziye gitmesin bak. A1 artı R aman. Aman aman aman. Neden çünkü? Neydi benim arkadaşım? Bak yukarıyı bir daha oku. Gel. Aman diyeyim. Aritmetikle karıştırma. Cırrak diye altına yaparsın. A5 eşit A1'i yerine koyduk. R de 3 üzeri 4'ten. 81 3'e böldük. 27 10 ile çarp. A5 kardeşimiz kaç gelecek kankam? 270 gelecek. Aha da burada. Aman aman son işlemleri lütfen. Yukarıya dön şöyle bir kafayı kaldır. Şöyle bir bak abi kuş bakışı. Geometrikte misin? Aritmetikte misin? Aman aman bak bedava soruyu sınavda kaçırma. Aman diyeyim.
Geldim 2020'ye. Ne demiş hocam? AN gerçel sayılar dizisi her n pozitif tam sayısı için bla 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 eşitliğini sağlıyor. Tamam hocam. A2 kaçtır diyor. Şimdi kanka burada da geriden geleceğiz. Bak şimdi. Bana A5'i vermiş, A2 istiyor. Şimdi diyeceğim ki n eşittir 4 için. Bak kaçırma. A5 oldu burası. A4 oldu. Eksi 1'in 4. kuvveti 1 oldu. A4 oldu. 2 oldu. Devam. A5 kaçmış? 36. Eşitliğin sağ tarafını hızlıca işlem yap. 3 tane A4 bölü 2'den. 3 ile 36'yı göm. 12. 2 ile çarp. A4'lü ne buldu benim kardeşim? 24. Bitmedi. N3 için yavaş yavaş iniyoruz aşağı doğru bak. A4, A3, buraya ben 3 yazarsam eksi 1'in n'inci kuvvetinden ne olacak? Eksi. Eksi A3 bölü 2. Devam. Şimdi kırmızı kalemle yapalım. A4 ne? 24. 2A3, 1A3 çık. A3 bölü 2'den A3 de buradan ne geldi cancağızım? 48. Bak bitmedi işimiz ha, kaçma. N2 için A3 eşit A kare artı dedim. Neden teacher lan? 2 verdin, eksi 1'in ikinci kuvvetine pozitif. O zaman yukarısı A2 bölü 2. Bunu da son yeşil yapıp bitirelim. A3 neydi? 48 eşittir. Şurada hızlı payda eşitle. 3A bölü 2'den 16. 2 kere 16'dan A2 benim güzel kardeşim kaç bulacak? 32 bulacak. Bu kadar. Bak benzer sorudan yukarıda da vardı. Eksi 1'li falan sorabiliyor. Aman ha, oraya bir kulağa şöyle bir çentik at. Gel. Bu videonun son sorusundayız. Ne demiş bakalım. Herhangi ardışık 5 teriminin toplamı birbirine eşit olan dizilere ardışık dizi denir. Ne diyorsun lan hocam? A3, A4, A5, A6. Tamam. Bak ama ne diyor bana? Her ardışık 5 teriminin toplamı birbirine eşit olan dedi ama burada ne verdi? A3, A4, A5, A6 verdi. Oraya bir dikkat. Eşit A7 5. Orayı bir yazak hocam. Ne diyor lan orada, ben anlayamadım. Şunu yazıyoruz kardeş, gel. A3, A4, A5, A6 da 5. Yazamadım lan. A7 de ne olacak? 5 olacak. Tamam. Şimdi ben ne arıyorum? A1, A2, A3, A32'ye kadar gideceğim. Hay maşallah. Şimdi A1'i biliyorum ben. A2'yi bilmiyorum abi. Geçmiş olsun. Peki nasıl bir oran yakalayabilirim? Düşünelim. Şimdi burayı normalde A3, A4, A5, A6, A7. Diğer beşli eşit. Şöyle yazabilir miyim?
A1, A2, A3 eşit. A3, A4, hatta şöyle yazsak daha güzel olmaz mı lan? A2, A3, A4, A5, A6. Kaçırmanı istemiyorum. Hocam A2'ler cennete gitti mi? Gitti. Ama ben A3'ü kaybetmek istemiyorum. Onu da kaybettik abi. Geçmiş olacak. Yapacak bir şey yok. Şunlar da gitti. A1 kaç? 3. Demek ki ben bu üçünün toplamını ne buldum hocam? 3. Bak şu üçünün toplamını ne buldum? 3. Demek ki A3'e ne kaldı cancağızım burada? 2. A3'ü buldum. Tamam. Ne işime yarayacak? Allah bilir. Gel devam edelim. Bir tane daha yazalım. A1 artı A2 desem. A1 artı A2 ama bir dakika. Orada bir hata yaptım. 5 terimin toplamı dedik. Biz ne yazdık? Hocam kafa göz dalacağım sana ya. Hocam kafa göz dalacağım ya. Gel. Şurası A4, A5, tamam hocam. Şimdi yazalım. A1, A2, A3, A4, A5. Ardışık 5 terimin toplam birbirine eşit demedim abi bu adam bana dedi. Peki ben bunu neye eşitleyeyim hocam? A2, bak yine oradan başlayalım. A2, A3, A4, A5 sığmadı lan. Sığmadı. Şunu biraz şu tarafa çek hocam. Hocam sığmadı hocam. A6. Kaçırmanı istemiyorum. Bak şuranın toplamı ne hocam? 5. A1 ne hocam? A1 ne? 3. Tamam. Şimdi benim hatta buna da gerek yok. Ya niye ben 5 5 yazıyorum? Ben şu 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 gitti. A2'ler de gitti mi gitti. Aha da A1 ile A6 eşit. Ne çıktı kankacığım? 3 çıktı. Güzel. Şimdi A6'yı buldum. Tamam. A6'yı buldum. A6 3. Bunların toplamı ne kaldı kankacığım? 2. Ben şimdi elimdeki diziye bakmam lazım. Bir de ona hiç bakmadım. 32'ye kadar gidiyorum. Onu şöyle yazabilir miyim? A1, A2, A3, A4, A5. Şuradan itibaren ayırsam. A3, A4, A6, A7 mesela. Sonrası A8, A9, A10, A11, A12. En son 32 olduğu için başta iki tane ayırdığım için sonu nasıl bitecek biliyor musun? Bak onu da şöyle göstereyim. 32, 31, A30, A29, A28 hocam. Son 5'i de böyle bitecek. Peki teacher'ım dur ya. Ben zaten gömçürebilirim bunu. Neden? A3, A4, A5, A6 zaten ne öğretmenim? 5. A7 de 5. Buranın toplamı ne etti? 10. Bundan kaç tane var benden? 30'u 5'e böl. 6 tane. O zaman 6 kere 10'dan bir kere 60'ım var. Artı A1'im var. A2'm var. Şimdi ben A1'de ne biliyorum hocam? A1'de 3 biliyorum. Neyi bulamadım sadece hocam? A2. A2'yi de bulursam soruyu ne yapacağım hocam? Hüpleteceğim. Peki onu da şöyle yazsam. Yukarıyı şurayı billboard'u bir temizleyeyim. Şurayı temizledim sadece. Bak kaçırma. Onu da şöyle yazmayı denesem. A2, A3, A4, A5, A6 eşit.
A3, A4, A5, A6, A7. 3'ler, 4'ler, 5'ler, 6'lar, 5'ler, 6'lar giderse A7 ile A2'de ne çıktı? Eşit. A2'de kaçtı kanka? 5. Topla. Lan nihayet lan. 2009'da ne yapmışsınız oğlum? Cevap ne gelecek? 68 gelecek. Şu Rönesans tablomuza bir şöyle kuş bakışı ne yapalım bakalım. Böylelikle son 5 yılın tıpkısının aynısı ÖSYM'nin çıkmış sorulan dizilerini seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda logaritmada görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.